Babatorik.
Atışı Mehmet. Şutunu atıyor, top ağlarda sayın seyirciler. Bir
Merhabalar, bu hafta size Afrika Özel programıyla karşınızdayız. Sizi Afrika'da bir yolculuğa davet ediyoruz. Geçmişten günümüze Afrika futbolu üzerine size hikayeler anlatacağız. Bu arada Batu arkadaşımız da aramıza katıldı.
Merhaba.
Benim çok sevdiğim bir Afrika atasözü var. Aslanlar kendi hikayelerini yazmadıkça hikayeleri hep avcılar yazar ve avcılardan dinlemek zorunda kalırız. Afrika futbolu da biraz hep avcılar üzerinde anlatılan hikayelerle doluydu. 1800'lerden 1980'lerden sonra hikayeleri artık biz aslanlardan dinlemeye başladık ama onun öncesinde hikayeler hep avcıların ağzından anlatılıyordu. İstiyorsanız yine avcıların ağzından kıtanın futbolla tanışma hikayesini anlatalım. Afrika'nın futbol hikayesi bir bakıma sömürü tarihinin hikayesiydi. Resmi olarak kayıtlara göre ilk tanışma 1850 yılında dayanıyor ve başrolde Britanya İmparatorluğu var. İngilizler koloniler, misyoner okulları, demiryolu şirketleri derken futbolu kıtada iyice yayıyorlar. Ve bilinen ilk karşılaşma 1862 yılında Cape Town'da oynanıyor.
Aslında siyahi oyuncuların da Avrupa'da boy göstermesi yine bu yıllara dayanıyor. 1800'lerin sonunda İngiltere'de Andrew Watson ve Arthur Wharton'ın siyahi oyuncu olarak sahneye çıktığını görüyoruz. İkisi de belirttiğin gibi aslında İngiltere sömürgelerinde doğan iki sporcu. Daha sonra 1900'lerde Walter Tull bunlara ekleniyor. O da bir siyahi oyuncu olarak. Ama yine de o Afrikalılara karşı bir tutum olan ön yargıyı kıramıyor tabii ki onlar da. Hatta Andrew Watson'ın İskoç milli takımında da oynadığını söylemek lazım siyahi oyuncu olarak.
İngilizler yol alırken Fransızlar durur mu? Tabii ki durmaz. Onlar da futbolu kuzeyden sokuyorlar ve Cezayir'den Fransızların etkisiyle futbol giriyor. Böylece siyasi anlamda adayı bölüşen İngilizler ve Fransızlar futbolda da kıtayı paylaşıyor. 1903 yılına gelindiğinde İngilizler Gana'da kıtanın ilk futbol kulübünü kuruyorlar. 4 yıl sonra yani 1907 yılında ise Afrika'nın gelmiş geçmiş en iyi takımı olan El Ahli takımı sahneye çıkıyor. El Ahli takımında ilginç bir hikayesi var, kuruluş hikayesi var. Şöyle bir ilginçliği var hikayenin de. Takım Arap milliyetçisi öğrenciler tarafından üniversitede kuruluyor ama kulüp takımının başına bir İngiliz geçiyor. Michel Ince.
Kıtada sömürgeciliğin ilerlemesiyle futbol da ilerliyor. İlk oynanan oyun dedik ya, İngilizler kıtaya futbolu getirdi. Doğal olarak İngilizlerin futboluna daha yakın. Ama 1930 yılında İskoçya'nın Motherwell takımı bir Afrika turuna çıkıyor ve bu Afrika turu Afrika'da futbolu biraz da değiştiriyor. Çünkü Motherwell'in şöyle bir özelliği var o dönemde. Oynadığı futbol pasa dayalı kolektif bir futbol ve Afrika turunda bu futbol bayağı beğeniliyor. Turdan sonra çoğu yerel takımlar bu futbolu oynamaya başlıyorlar.
Ulusal anlamda da aslında Mısır'ın dünya futbol vitrinine çıkışı da bu tarihlerde gerçekleşiyor. Mısır takımının 1934 Dünya Kupası'nda yer alması, özellikle bir Macaristan maçı var.
4-2'lik bir Macaristan değil mi?
Evet, bu dönemde oynanan 2-0 geriye düşüyor Mısır, 2-2'yi yakalıyor. Hatta 3. golü de atıyor fakat offside gerekçesiyle gol geçerli sayılmıyor. Ve aslında bu 1934 Dünya Kupası'ndaki Mısır'ın bu performansı da hani koloniciliğin ve sömürgeciliğin yavaş yavaş ortadan kalkacağı tarihlerden öncesine gelmesi de manidar diye düşünüyorum.
Şey de aslında Fransa dedik, ilk büyük siyahi ya da daha doğrusu Afrikalı futbolcu da bu yıllarda yine Fransızlar sayesinde Larbi Benbarek, Fas asıllı.
Hı hı.
Kuzey Afrika'da belirttiğim Motherwell'in gezileri esnasında çok etkileniyor tabii ki Kuzey Afrika takımları ve Kuzey Afrika Şampiyonası oynanıyor Şampiyonlar Ligi tadında. Orada parlıyor Benbarek ve Marsilya'ya transfer oluyor. Marsilya'da da çok iyi işlere imza atıyor ve daha sonra Fransa milli takımına kadar yükseliyor. Hatta Fransa milli takımda oynayan ilk siyahi oyuncu. Şu anda çok meşhur bir uygulama. Ama ilk devşirilen oyuncu da Larbi Benbarek'tir. Fas asıllı oyuncu.
Aslında Fransızların şeyde çok büyük etkisi de var. Şu andaki Afrika Kupası'nı izliyorum da Fransızca konuşan ülkeler ağırlıklı olarak kupada yer alıyorlar. Bayağı Fransızların da bir damgası var aslında Afrika futbolunda. Dediğim gibi 1940'lı yıllara gelindiğinde ikinci yarısını 1940'lı yılların ikinci yarısına özellikle gelindiğinde dünya gibi Afrika'da yeni bir yola giriyor ve milliyetçilik akımları artıyor. Bu milliyetçilik akımları da doğal olarak futbolu da etkiliyor. Futbolda kurulan milliyetçi akımlar tarafından kurulan kulüpler sömürgecilerin kurduğu takımlara karşı büyük bir mücadeleye girişiyor. Bir nevi bağımsızlık mücadelesi aslında futbol maçları oluyor. 1950 yılına gelindiğinde koloniciliği destekleyen Avrupalılar bu sefer uluslararası bir kulüp turnuvası düzenliyorlar ve Belçika Kongosu ile Güney Afrika kulüpleri karşı karşıya geliyor. Oynanan futbolda da şöyle bir değişime gidiliyor. Özellikle Fransız antrenörlerin desteği ve kıtayı ziyaret eden takımların sergilediği performansla İngiliz tarzı oynanan futbol yavaş yavaş kısa paslı ve adam markajlı futbola yerini bırakıyor. Yani artık driblingin yerini taktik alıyor.
1957 yılında ise ilk kez bugünlerde oynanan Afrika Uluslar Kupası organize ediliyor ve Sudan'da düzenleniyor. 4 takım katılıyor ve bu takımlardan biri Güney Afrika. Ama 4 takım katılmasına rağmen 3 takımla yola devam ediliyor. Çünkü Güney Afrika'nın şöyle bir özelliği var o dönemde. Bir ırk ayrımcılığı politikası gidiyor ve bu politikadan dolayı kupadan ihraç ediliyor. Ve ilk düzenlenen kupayı da Mısır kazanıyor.
Güney Afrika'nın ihraç edilmesinde de Tessema, Etiyopyalı efsane futbolcu. Çok büyük bir futbolcu ama Etiyopya'daki İtalyan sömürgesi var olduğu için o dönemlerde çok fazla Avrupa'da kariyerini sürdürme imkanına erişemiyor. Bu yüzden aslında ırkçılıktan çok çektiği için de bu yönde epey savaş vermiş bir futbol adamı. Daha sonra Afrika Konfederasyonu Başkanı olarak da Afrikalı takımların Dünya Kupası'na katılması için, kontenjanın açılması için de epey uğraş vermişti Tessema.
Hatta
Evet, 70'lerde.
1970'lerle birlikte. 1960'lı ve 70'li yıllarda birçok Afrika ülkesinin bağımsızlığını elde etmesi dünya futbolunu da değiştiriyor. İlhan arkadaşım dediği gibi FIFA içerisinde Afrikalılar daha çok güç sahibi oluyor. Özellikle Güney Afrika'nın ırkçı futbolu, ırkçı politikası yüzünden Dünya Kupası'ndan men edilmesi sağlanıyor. Takımlar oynadıkları futbol, bağımsızlık hareketi oynadıkları futbola da yansıyor ve daha özgüvenli, daha yaratıcı, daha sert futbol oynanmaya başlıyor. Bu dönemde özellikle Sovyetler Birliği Doğu Bloku ülkelerinin Afrika'ya yardım adı altında destekleri oluyor. Bu desteklerden biri de antrenör desteği oluyor. Çoğu takımlarda Doğu Bloku kökenli antrenörler çalışmaya başlıyor. 1967 yılında gelindiğinde Nijerya'daki iç savaşta ilginç bir olay yaşanıyor. Burada bir kez daha şeyi görüyoruz. Futbolun savaştan daha önemli bir şey olduğunu anlıyoruz. Şöyle bir olay gerçekleşiyor. Pele Afrika turuna çıkmış ve Nijerya'yı da ziyaret edecekler. Bu arada Santos takımıyla Afrika turunda. Ama Nijerya'da bir iç savaş var ve Müslümanlarla Hristiyanlar savaşıyor. İki tarafta sırf Pele'nin maçını izleyebilmek için bir ateşkes yapıyorlar. 2 günlük bir ateşkes. Pele Santos takımıyla birlikte Nijerya'ya geliyor. Nijerya'nın şampiyon takımıyla karşılaşıyorlar Lagos'ta. Ve maç 2-2 bitiyor. Pele maçı izlemeye gelenleri hayal kırıklığına uğratmıyor ve 2 gol atıyor. Kralın ziyaretinden sonra 3 yıl sonra Kara Kıta bu sefer ilk kez kendi kralını seçmeye başlıyor. Ve Malili Salif Keita'yı yılın Afrikalı futbolcusu unvanı veriliyor.
Salif Keita da özellikle Fransa'da Saint-Étienne'deki o Saint-Étienne'in efsane dönemindeki şampiyonluklarda önemli pay sahibi bir oyuncu. Seydou Keita'nın da amcasıdır.
Hatta bir Keita hanedanlığı var Sissoko ile beraber.
Hanedanlığın başlangıcı olan futbolcu. Daha sonra Keita'dan sonra Poku var. Efsane fil dişi sahillerinden bir oyuncu o da. O da önemli başarılar gösteriyor Fransa'da özellikle. Hatta çoğu futbol adamına göre aslında çok göz ardı edilmiş bir yıldız Poku'da.
Hı hı.
Avrupa'da yavaş yavaş Afrikalıların seslerini duymaya başlıyoruz 60'ların sonu 70'lerin başında. Ülkemizde de zaten bu dönemde
An
Evet.
Afrikalı
özellikle
Özellikle
oyuncular gelmeye başlıyorlar.
ilk 66 yılında galiba geliyor değil mi?
evet, Bursaspor'a faslı bir oyuncu Real Sellam geliyor. Hatta daha önce Barcelona'da oynadığı da söyleniyor bir dönem. Fakat yeterli bilgiye ulaşamadık. Özellikle Bursaspor 2. Lig'deyken çok önemli bir performans gösteriyor ve takımın 1. Lige çıkmasını sağlıyor. Fakat o dönem için daha fazla Bursaspor'la yoluna devam etmiyor. Ama özellikle ülkemize gelen ilk Afrikalı oyuncu olarak ve ondan sonra 20 yıl boyunca da oyuncu gelmediğini düşünürsek ilginç bir nokta, ilginç bir oyuncu.
Aslında unutulmaz Afrikalı oyuncular da var. Yani benim aklıma gelen mesela Uche.
Evet, yani aslında Uche'den önce bir de Denizlispor'da oynayan Alfa Riyad var.
Yani
Yine savunma oyuncusu. O evet, Sellam'ın aksine tabii o takımın küme düşmesine engel olamıyor maalesef.
Aydınspor'un meşhur
Tabii ondan sonra özellikle Aydınspor'un 90 Afrika Kupası'ndan sonra böyle bir Cezayir harekatı da diyebiliriz buna. Cezayir'den oldukça işte evet, Cezayir çetesi dediğimiz bugünün Portekiz çetesi gibi işte Cemel Amaniler, El Ozani, Buşe gibi oyuncular transfer ediliyor ve işte daha sonra da devamı da geliyor.
Cezayir çetesi o zaman kuruluyor değil mi?
Bir ara 5 kadar Cezayirli oyuncu oynuyor. Diğer ilginç bir nokta da aslında Aydınspor'un tarihinde tek yabancı onlar dışında, yani Cezayirli oyuncular dışında Yugoslav Tomic var ve bu saydığım Cezayirli oyuncular dışında herhangi bir yabancı oyuncu oynamıyor Aydınspor'da.
Başka yabancı yok.
Bu da ilginç bir nokta.
1880'li yıllara gelindiğinde Afrika futbolu iyice sahneye çıkıyor. Nijer özellikle Dünya Kupası'nda Cezayir ve Kamerun'un performansı ve 90'lı yıllarda olimpiyatlarda Nijerya'nın performansı Afrika futbolunda iyice dünyada söz sahibi olmasını sağlıyor. Özellikle 82 Dünya Kupası'nda oynanan bir maç var ki Batu Cezayir Almanya maçı ve Almanya Avusturya maçı aslında.
Evet, Cezayir Almanya maçı.
Sen de bir Almanya sever olarak bu maçı
Evet. <laughs> Çok fazla var.
biraz acı oldu.
biraz acı ama ya Almanya Avusturya maçı Afrika'nın kaderini değiştiren bir maç. Yani kıta dışında iki takım karşılaşması kıtanın kaderini nasıl değiştirir? Zaten yıllarca hep kıtanın kaderini Avrupalılar değiştirdiği ve etkilediği için çok ilginç gelmiyor. Hiç ilginç gelmiyor. Ama şurada şöyle bir şey var. İki takımın imza attığı meşhur bir top çevirme olayı var. İki takıma da iki takımın beraber çıkması için beraber maçın berabere bitmesi yetiyor.
Evet, berabere yok. Almanya'nın aslında yani kazanması gerekiyor. Fakat belli bir farkla kazanması gerekiyor ki iki takım da
Hı hı.
İki takım Avusturya ile beraber.
birlikte çıkabilsin. Evet, Cezayir Şili'yi mağlup etmesine rağmen Almanya 10. dakikada gol atıyor ve ondan sonra tamamen iki takım top çevirme ve yani pres de yapmıyorlar birbirlerine.
Top çevirme. Hı hı.
Zaten maçın sonlarına doğru taraftarlar bayağı tepki gösteriyor. Cezayirli taraftarlar işte Banknotları şey yapıyorlar, sahaya atıyorlar. İşte İspanyol taraftarlar dışarı diye bağırıyorlar. Ama tabii sonuç olarak FIFA herhangi bir harekette bulunmuyor gelen şikayetlere rağmen ve iki takım el ele bir üst tura çıkıyorlar. Cezayir eleniyor.
Aslında Cezayir gibi 82'de Kamerun'un da bir damga vurması var Dünya Kupası'na.
Hı hı.
Komik bir şekilde tek gol farkıyla gruplarda eleniyorlar İtalya. Daha sonra şampiyonluğa yürüyen İtalya'ya. Orada da Kamerun'da önemli oyuncular var. Yani 90 Dünya Kupası'nda çeyrek finale çıkan takımın kalecisi N'Kono ki turnuvadan sonra Espanyol'la imzalıyor zaten ve Roger Milla'nın aslında ilk arıza endam ettiği turnuva 82 Dünya Kupası.
Evet, aslında başarılı Afrika takımlarına baktığımız zaman yani belli bir temelden gelen, birlikte oynayan oyuncular olduğunu görüyoruz.
Evet.
Cezayir de aynı şekilde 1975'te ilk o kadro Akdeniz oyunlarında şampiyonluk kazanıyor ve özellikle 80'lerin başına itibaren gerek Afrika Kupası'nda gerek Dünya Kupası'nda önemli başarılar gösteriyorlar.
O birliktelikte bir diğer takım da Nijerya.
Evet,
Yani olimpiyatlardaki o başarısı ve sonra 94 Dünya Kupası'ndaki başarısı. Yanlış mı hatırlıyorum? 94 Dünya Kupası'ydı galiba.
Zaten o 90 Dünya Kupası'nda Kamerun'un çıkışından sonra daha sonra George Weah fırtınasıyla epey Afrikalılar kabullenilmeye başlandı.
evet, evet. Özellikle Afrika takımlarından hani daha büyük başarılar beklenmeye başlanıyor. Daha önceden hani sanki turnuvaya işte evet,
Biraz zorakiymiş gibi katılanlar
Renk kat.
evet sanki
şimdi
74'te Zaire'nin yaptığı gibi renk katma babında katılanlar.
hani evet, evet hani sanki Avrupa'dakilere bakarsak hani katılmasalar da olur diye baktıkları ülkeler birer birer başarılar göstermeye başlıyorlar.
Evet. Hatta 94'ten sonra Pele 2002 Dünya Kupası'na kadar mutlaka bir Afrika takımı kupayı alacaktır demişti.
hı hı.
Yani ne yazık ki olmadı ama
2010 2010 yılında oldu. 2010 yılında da düzenlemesinden çok sevinen, Afrika'da düzenlemesinden çok sevinenlerden biri de Pele'ydi.
evet,
O Nijerya takımı 90'lı yılların o efsane Nijerya takımından Türkiye'ye yolu düşenler de vardı.
epey vardı.
Evet.
Epey vardı. Yani
Evet. Özellikle yani Nijerya'dan zaten gelenler bayağı bir <laughs> ülkemizde iz bıraktılar. Okocha olsun, Amokachi olsun. Ya özellikle zaten Okocha yani gerek tekniğiyle, vuruşlarıyla zaten taraftarın büyük sevgisini, evet kırmızı kramponlarıyla büyük taraftarın sevgisini kazanmıştı ama tabii bir yerden sonra o dönemin yani Fenerbahçe yine bir 10 numara ihtiyacını karşılayan bir oyuncu olarak gereğinden fazla bir üstüne yük bindi ve zaten daha sonra o zamanın içinde iyi bir ücret karşılığında zaten Paris Saint-Germain'e gitmişti.
kırmızı kramponuyla ki da Paris Saint-Germain.
Aynı şekilde Amokachi de aslında Amokachi yani daha sonra o kendisinden beklenen performansı hiç sergileyemeyen bir oyuncu. Tabii Beşiktaş'tayken taraftarca çok sevildi, çok spektaküler bir oyuncuydu ama kendisinden beklenen patlamayı tam yapamadı. Ama taraftarların sevgisini kazandı. Zaten bir de meşhur bu son anda maçlara yetişme hikayeleri vardır Amokachi'nin.
Özel uçaklarla.
Özellikle <laughs> özel uçakla bir Fenerbahçe maçı öncesi tribünlerde böyle bir gelecek mi gelmeyecek mi diye düşünürken anons yapılıyor ve işte stad yıkılıyor gibi bir durum oluşuyor.
Anons.
Aslında Nijeryalılar özellikle Uche çok fazla saygı gördü ama çoğu Afrikalı oyuncu biraz da magazin malzemesi olarak kullanıldı
Evet.
Evet, unutun.
Türkiye'de.
Evet. Özellikle onun atası Kompela diyebiliriz.
Aslında Kompela diye var. Yani söylediği sözü burada söylemeyelim.
Evet.
Ama Televole'nin vazgeçilmez kişilerinden biriydi.
Evet.
2000'li yıllarda Senegal bir çeyrek final başarısı ve rakibimiz bize eğleniyor.
Evet. 2002 Dünya Kupası'nda.
2002 Dünya Kupası'nda ve Afrika'da futbol iyice artıyor ve en nihayetinde 2010 yılında Dünya Kupası'nı düzenliyorlar ve herkes kupa öncesinde birbirine şunu sordu. Acaba bu kupayı bir Afrika takımı kazanacak mı diye. Ama maalesef öyle olmadı. Ama bundan sonra niye kazanmasın bir Afrika takımı?
Hatta ama sanki yıllar geçtikçe az önce Batu'nun dediği gibi o birlikte oynayan oyuncular çok küçük yaşta bu Afrika'daki futbol okulları ya da
Evet.
Hı hı.
kulüpler artık bir nevi bizdeki Anadolu takımları gibi oyuncu satarak, iyi paralara oyuncu satarak, aynen öyle yani.
Bir yerde fabrikaya dönüştüler yani ve kendileri için değil. Hani zaten dışarıya bir gidiş için bir atlama tahtası olarak.
10 14-15 yaşında Afrikalı futbolcular Belçika, Hollanda gibi ülkelere gidip oradan da Avrupa'ya
Aslında
Evet.
açılma.
Afrika Avrupa'nın biraz arka bahçesi gibi oldu.
Evet, o yüzden de beraber oynama sıklıkları daha da azalıyor ve aslında bence yıllar geçtikçe o hayal biraz da iyice daha da uzaklara gidiyor gibi.
Yok oluyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi Afrika üzerine aslında anlatacak çok şey var. Biz bu haftaki bölümde genel bir toparlama yapalım istedik. Haftaya Afrika'dan ilginç konularla yine karşınızda olacağız. Afrika Uluslar Kupası'nın maçlarında iyi seyirler diliyorum özellikle. Maçlar her ne kadar biraz sıkıcı olsa da. İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.